Kişiliğinizi geliştirmenin 10 yolu. Artık sadece kişiliği geliştirmekle kalmayıp, aynı zamanda daha önce anlamadığımız veya mümkün olduğuna inandığımız şekillerde de gelişebileceğimizi biliyoruz. Yakın zamana kadar kişiliğin kalıcı olduğuna inanılıyordu. 1890'da Harvard'lı ünlü psikolog William James, etkili çalışması The Principles of Psychology'de kişiliğin erken yetişkinlik döneminde alçıya oturtulmuş ve değiştirilemez olduğunu yazmıştı. Bu görüş bir asırdan fazla bir süre hakim oldu. Ancak kişiliğin daha akışkan olduğu fikri zamanla zemin kazanmıştır. Artık hangi özellikleri ve hangi nitelikleri geliştirmek, iyileştirmek istediğimiz üzerinde etki ve kontrole sahip olduğumuzu anladığımız noktadayız. Kişilik nedir? Kişilik, bir kişiyi benzersiz kılan tipik düşünce, duygu ve davranış kalıplarıdır. Birinin iyi bir kişiliğe sahip olduğunu söylediğimizde, onun sevimli, ilginç ve birlikte olmaktan hoşlanacağımız bir insan olduğunu kastediyoruz. Herkes başkaları için çekici olmak ister. Bu amaçla iyi bir kişiliğe sahip olmak çok önemlidir. Muhtemelen iyi görünümden bile daha önemlidir. Aslında başarınızın ve mutluluğunuzun yaklaşık %85'i başkalarıyla ne kadar iyi etkileşim kurduğunuza bağlı olacaktır. Sonuç olarak insanların sizden etkilenip etkilenmediğini veya sizden çekinip çekinmediğini belirleyen sizin kişiliğinizdir. Görünüşümüzü sadece bir dereceye kadar geliştirebilirken kişiliğimizi istediğimiz kadar geliştirebiliriz. Uygun ve kabul edilebilir olduğunu düşündüğümüz herhangi bir özelliği geliştirebilir veya kişiliğimize entegre edebiliriz. İşte kişiliğinizi geliştirmenin 10 harika yolu. 1. Daha iyi bir dinleyici olun. Jacqueline Kennedy Onassis, olağanüstü bir dinleyici olma becerisini geliştirdiği için dünyanın en çekici kadınlarından biri olarak kabul edildi. Bir insanın gözlerinin içine bakması, her sözüne bağlı kalması ve onlara önemli olduğunu hissettirmesiyle tanınırdı. Birinin sizi dikkatle dinlemesinden ve dünyadaki tek kişiymişsiniz gibi hissetmenizden daha çekici bir şey yoktur.
2. Daha fazlasını okuyun ve ilgi alanlarınızı genişletin. Ne kadar çok okur ve yeni ilgi alanları geliştirirseniz, başkaları için o kadar ilginç olursunuz. Yeni insanlarla tanıştığınızda bildiklerinizi paylaşmanıza ve onlarla görüş alışverişinde bulunmanıza olanak tanır. 3. İyi bir sohbetçi olun. Bu ne kadar okuduğunuz ve bildiğinizle alakalı. Katkıda bulunacak çok şeyiniz olduğunda bunun hakkında başkalarıyla nasıl konuşacağınızı öğrenirsiniz. Hiç kimse her şeyi okuyamaz veya her şeyi bilemez. Bu yüzden kendimiz okumaya vaktimiz olmayan şeyleri başkalarından öğrenmek canlandırıcı bir etki yaratacaktır. Eğer utangaçsanız sizi bildikleriniz hakkında konuşmaya teşvik eden bir gruba katılın. 4. Bir görüşünüz olsun. Hiçbir şey hakkında fikri olmayan biriyle konuşmaya çalışmaktan daha yorucu bir şey yoktur. Açıklayacak bir şeyiniz yoksa konuşmanın gidecek yeri de yoktur. Bununla birlikte alışılmadık bir bakış açınız veya farklı bir fikriniz varsa sosyal olarak birlikte olmak için daha ilginç ve teşvik edici bir insansınız demektir. Tabii ki her şeyi bilen biri değilseniz. Benzersiz bir bakış açısı herkesin bakış açısını genişletir. 5. Yeni insanlarla tanışmak. Yeni insanlarla, özellikle de size benzemeyenlerle tanışmak için çaba gösterin. Sizi yalnızca farklı kültürlere ve alternatif iş yapma biçimlerine maruz bırakmakla kalmazlar, ufkunuzu da genişletirler. 6. Kendin ol. Fikir sahibi olmamaktan sonraki en yorucu şey, olmadığınız bir şey olmaya çalışmaktır. Kendinizi uyum sağlamak veya kabul edilmek için şekillendirmek genellikle geri teper. Her birimiz benzersiz olduğumuz için bu benzersizliği ifade etmek bizi ilginç kılan şeydir. Bir başkasının karbon kopyası olmaya çalışmak sadece boş yere düşmekle kalmaz, aynı zamanda bir özgünlük eksikliğini de ortaya çıkarır. 7. Olumlu bir bakış açısına ve tutuma sahip olun. Kim olumsuz, çok şikayet eden veya söyleyecek iyi bir şeyi olmayan insanların yanında olmak ister?
Aslında çoğumuz onların geldiğini gördüğümüzde kaçarız. Bunun yerine içeri girdiğinizde enerjinizle bir odayı aydınlatan türden iyimser biri olun. İnsanlarda ve olaylarda en iyiyi arayarak yapın bunu. Sıcak bir şekilde gülümseyin, neşe saçın ve varlığınızla başkalarını canlandırın. 8. Eğlenceli olun ve hayatın mizahi tarafını görün. Herkes kendisini güldüren veya gülümseten birinin arkadaşlığından hoşlanır. Bu nedenle bir duruma mizahi, ilginç tarafı katarsanız her zaman bir tane bulabilirsiniz. Komik bir rahatlama, zaman zaman çok hoş karşılanan ve gerekli bir oyalamaya dönüşür. Aksi takdirde sıkıcı veya kasvetli bir ortamda kimse bulunmak istemez. Eğlence ve gamsızlık eklediğinizde minnettarlık bir yana başkaları da doğal olarak size çekilecektir. 9. Başkalarına destek olun. Destekleyici olmak muhtemelen kişiliğinize entegre edebileceğiniz en sevimli niteliktir. Bunu hoş karşıladığınız gibi ihtiyaç duyduklarında başkalarına da destek olun. Hepimiz köşemizdeki bir dostu severiz. Cesaret veren, bize inanan, düştüğümüzde bizi kaldırmaya yardım eden biri. 10. Dürüst olun ve insanlara saygılı davranın. Sözünüze dürüst ve sadık olmak size başkalarının hayranlığını, saygısını ve minnettarlığını getirecektir. Hiçbir şey bir kişinin kişiliğini dürüstlük ve saygıdan daha fazla geliştiremez. Başkalarına saygı ve kendinize saygı. Biz insanlar kişiliğimizi istediğimiz gibi şekillendirme gücüne ve yeteneğine sahibiz. Olabileceğimiz her şey olmak için kendimizi geliştirdiğimizde başkalarının mutluluğunun yanı sıra kendi mutluluğumuza da katkıda bulunuruz.